İyi akşamlar arkadaşlar. Kurban Bayramı'nın dördüncü gününden hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayramdan evvel babamızı kaybettik. Allah tüm vefat eden vatandaşlarımıza rahmet eylesin. Arkadaşlar, bugün sizinle paylaşmak istediğim, yani benim için önemli, Türkiye halkları için önemli, düşünce özgürlüğü, düşüncenin ifade etme hürriyeti açısından çok önemli bir kar-, e, kararı paylaşacağım. Karar e, sanık Necmettin Marmara, şekil bir A, işte falanca köy filanca ikamet, davacı kamu hukuku, katılan Recep Tayyip Erdoğan adına Ahmet Özel avukatı, Küçükçekmece Asliye altı Asliye Ceza Mahkemesi'nin kararı, esas numarası iki bin on dokuza dört yüz kırk üç. Merak edenler, hukukla ilgilenenler. Anne oradan homurdanıyor. Kıllardan bir tanesi. Erdoğan'ın ismini duydu mu zaten biri vefat etti. Allah rahmet eylesin. Biri yine bizim başımızda. Oradan sanki biz Erdoğan'a buradan küfür edeceğiz. Erdoğan dedik ya, oradan duyuyor, oradan homurdanıyor. Bize homurdanıyor. Erdoğan dedik mi arkasından salavat getirelim sanki. Neyse. Konumuza dönelim. Ee, karar numarası iki bin yirmiye dört yüz otuz sekiz. Yani hukukla ilgilenenler, bizden, biz o kadar çok da hukukçu değiliz yani. Bir av-, avukatlık mesleğine özendiğimiz yok. Şimdi bu konuyla ilgili arkadaşlar, e, Facebook'tan takip edenler, bizim dostlarımız da bilir. E, yani otuzun üzerinde maddeden dolayı şikayet konusu edildik. Bunlardan bir tanesi Mısır lideri Abdülfettah El-Sisi'nin fotoğrafını profil resmi yapmaktan savcılık huzuruna. Yine Suriye lideri Beşar Esad'ın resmini profil resmi yapmaktan dosyada var. Hem burada var hem de iki kanatta, hem ceza hukuku açısından hem de idari dava, yani öğretmenlikten ihraç istemli dava suçlarımız. Yine uçak düşürme vakası ve biz bu işte anormallik var. Rusların uçağını bizim sınır ihmal, ihlal etmemiş olması lazım. İhlal etseydi Türkiye'ye düşmesi gerekiyordu.
Oysa Suriye'ye düştü. Burada bir katakulli var dedik. İnanmadılar, bizi şikayet ettiler. Ve Vladimir Putin'in resmini profil resmi yapmaktan dahi otuz maddeden hem idari memuriyet açısından hem de cezai olarak. Tabii bu komik olanlar savcılık tarafından yani otuzun on beş tanesi düşürüldü. Tırpanlandı, tırpanlandı, tırpanlandı. Cumhurbaşkanına hakaret olan otuz madde civarı madde dört maddeye düştü. Bakın şimdi o dört maddenin tarihlerini söylüyorum size. on yedi yedi iki bin on altı. on yedi yedi FETÖ'cü darbeden iki gün sonra. on dokuz yedi iki bin on altı okuyacağım şimdi. İkinci başlık. Üçüncü başlık yirmi altı yedi iki bin on altı ve son yirmi dört sekiz Ağustos ayının sekizinde iki bin on altı. Şimdi arkadaşlar ben bugünlerde daha misli eleştiri yapıyorum. Kimse şikayet etmiyor. Orada devlet memuruyduk, öğretmendik. E, maksatları bizim görev yapmamız engellemek, zorluk çıkartmak, sureti haktan görünüp e, nasıl diyelim yani en kibar ifadeyle e, diyemiyorum işte canlı çekim yapıyoruz. Siz anlayın. Şimdi bu maddelerden arkadaşlar hangi birinden ceza alıyoruz? dört maddenin üçünden ceza almıyoruz. Önce şunu okuyayım ben size. Kısa tutacağım videoyu. <clears throat> Sanık Necmettin Marmara'nın, şekil bir A'nın on dokuz yedi iki bin on altı tarihli mesajın hakaret unsurları unsurlarını oluşturacak şeref, onur ve saygınlığı rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnatı veya sövmek suretiyle bir kimsenin şeref, onur, saygınlığını saldırı ögesi taşımadığı. Bakın neymiş? Taşımadığı. yirmi, bunun detayını hemen hemen bakalım. on dokuz ayın on dokuzundaki mat içeriğine, paylaşımın içeriğine hemen geçelim. on dokuzu ayırmıştım kenara ben on dokuzun. Evet. Şimdi on dokuz demiş ama Muhammed hemen bakayım da on dokuzu nereye koymuşum. Karışık kuruşuk yapmışlar. Peki ben olduğu şekilde okuyorum. Tamam. Diğerine geçiyorum. Bu on dokuza döneceğiz. Heh, buldum. Dönmüyor. Buldum.
on dokuz yedi iki bin on altı tarihinde Cumhurbaşkanı resmi üzerinde Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafı var. Hatta Facebook'uma girerseniz görürsünüz arkadaşlar. Ben bir hiçbir paylaşımımı kaldırmadım, değiştirmedim. Yanlış olan bir fiili yapmadım. Yaptığım filmin, fiilin de sonuna kadar arkasında durdum. Yani insan birilerine hakaret edip birilerine sövüp sonra onu siliyorsa o zaten ona yakışmayan bir vasıftır. O fiili yapma, yaptıysan da arkasında dur, kaldırma. Şimdi tarihi söylüyorum, bakabilirsiniz. on dokuz yedi iki bin on altı. Neymiş on dokuz yedideki, yani soruşturmaya veya suç isnadı taşımadığı düşünen fiil. Cumhurbaşkanı resmi üzerinde flash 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 T C'de on beş Temmuz darbesi gecesi darbe yapıldı ve yapılan bu darbe neticesinde asker yönetime el koydu. on beş bin öğretmen, iki bin beş yüz hakim savcı, binlerce devlet memuru açığa alınarak ekseriyetle haklarında tutuklama kararı verildi. Neyi eleştirmişiz? Darbeyi yapan asker, polis kim varsa onları değil de evinde oturan hemşireyi, hiç suça intikal etmemiş, karışmamış, silahla işi olmayan savcıyı, hakimi görevden aldığını yazmışız. Sivil darbeye kılıf bulunmuştur. Bel- belirsiz bir tarihte, yine devamında ikisi beraber, Halep düştü ve ma- malum şahıs Vladimir ile görüşmeye Petersburg'a, Petersburg'a gidiyor. Eskiler ne demişti? Zor oyunu bozarmış. A B D ve Batı Rusları kuşatmaya çalışırken sen yanaşmalık yapıyorsun. Bak şu yanaşmalık yapıyorsun. İşte kelime bu. Yanaşmalık yapıyorsun. Defterin dürülmesi an meselesi gibi. Şimdi yanaşma kelimesini, yanaşma kelimesini mahkeme ele almış. Burada belirtiyordu zaten. Türk Dil Kurumu, evet. A B D ve Batı Ruslara kuşatmaya, Rusları kuşatmaya çalışırken sen yanaşmalık yapıyorsun. Defterin dürülmesi an meselesi gibi mesajlarda yer alan yanaşma kelimesinin Türk Dil Kurumu, Türk Dil Kurumu'na göre genellikle bir çiftçi yanına çalışan işçi, tutma anlamına geldiği, hakaret suçunun unsurlarını oluşturacak onur, şeref, saygınlığı rencide edecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnatı veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığına saldırı ögesi taşımadı. Yanaşma fiili neymiş? Türk Dil Kurumu'na göre devlete esas alıyoruz. Doğrusu da odur. Bir çiftçinin yanında çalışan işçi veya tutma manasına da ikinci manaya da kullanılıyormuş.
on dokuz yediden suç unsuru yok. yirmi altı yedi. yirmi altı yedide ne demişiz? R T'den R T E. Anne sen öyle konuşursan biz burada videomuzu çekemeyiz. R T'den Fethullah Hoca'ya gelsin. Bu Karadenizli sanatçı Gizem Kara'nın bir şarkısını paylaşmışız. Derdimden, kederimden, kahrından öleceğim. Bir elime geçersen çarmıha, çarmıha, çarmıha geleceğim. Mesajında hakaret suçunun unsurlarını oluşturacak onur, şeref, saygınlığı rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnatı veya sövmek suretiyle bir kimsenin şeref, onur ve saygınlığına saldırı ögesi taşımadığı kanaatiyle sanık hakkında T C K'nın kırk üçüncü maddesi hükümlerinin uygulanmasına yer olmadığı. Evet. Üçüncü. Üçüncüsü yirmi dört sekiz Halep düştüydü onu. Evet, şimdi cezaya konu olan, cezaya konu olana gelelim. Evet. Cezaya konu olan paylaşım on yedi yedi iki bin on altı. Darbeden iki, iki gün sonra. Suç neymiş bakalım. on yedi yedi iki bin on altı tarihinde Cumhurbaşkanı'nın yanında, Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafının yanında FETÖ elebaşısı Fethullah Gülen'in bulunduğu eski bir fotoğraf üzerinde dün şeye parmak olmayanlardı, bugün darbe tiyatrosu izliyoruz, buyurun yerseniz şeklindeki mesaj, mesajı ile atılı suçu işlediği sabit görülmekte. Şimdi arkadaşlar burada ne ediyor mahkeme kararında? Cumhurbaşkanı'nın yanında FETÖ elebaşısı Fethullah Gülen'in. Şimdi arkadaşlar bugünkü tarihimize göre iki bin yirmi tarihindeyiz. Eğer ben yanılıyorsam siz bana mesajlarınızda bir şekilde te, hocam sen yanlış biliyorsun diye uyarın. Dünyada uluslararası geçerli hukuk bir temel kurallarının en başında masumiyet karinesi gelir. Bugün dahi Fethullah Gülen hakkında kesinleşmiş bir mahkeme kararı var mıdır? Suçlu diye, bir gün hapis diye. Kendisi firaridir. Gücün varsa gidip getireceksin, yargılayacaksın, cezası neyse vereceksin, idamsa idam edeceksin mevcut hüküm durumuna göre. Ama bir kişi henüz daha yargılanmamış, suçlu olduğu dahi sabit değil. Biz Türk siyasetinde dün terörist denilenlerin bugün kahraman, dün kahraman denilenlerin bugün terörist olarak adlandırıldıklarını, Biliyoruz. Yarın bu adam yine belki de yargılanmadan vefat edecek. Yargılanmadan vefat ettiği için beraat edecek. Dolayısıyla hakkında herhangi bir mahkeme kararı olmayacak. Dolayısıyla arkadaşlar, Fethullah Gülen denilen şahsın bir elebaşı, terör örgütü lideri, belki zanlı denebilir. Adam mevcut hukuka göre, uluslararası hukuka göre zaten şu anda yargılanıp hakkında bir mahkeme kararı olmadığına göre masumiyet karinesi masum diyor. Eski bir fotoğraf. Yani ikisinin fotoğrafının yan yana koymuş olması buradan bir ceza tutturuyorlar. Tabi burada iç açılımda şeye parmak atıyor o diye konuşulduğunda herkes fıtratına göre yapar. Küçük çocukların kendimizden hatırlıyoruz. Küçüklükte birbirinin gözüne parmak sokarak oyun oynadıklarını herkes bilir. Buradaki şey konusunu da mahkeme atıf yapmıyor. İç açılım kararın numaralarını söyledim. Zaten Facebook'umuza da paylaştık. Merak eden arkadaşlar görür. Suçumuz ne? Fethullah Gülen'le Tayyip Erdoğan'ın fotoğraflarını yan yana getirilmesi. Şimdi arkadaşlar mevzuyu bu şekilde. Ceza ne verilmiş onu da söyleyelim. En nihayetinde şurada var. Muhammed herhalde alt taraf görünüyordur. Ben hemen okuyayım. T C K altmış ikiye bir. T C K altmış ikiye bir. on bir ay yirmi gün hapis cezası ile cezalandırılmasına. on bir ay yirmi gün. on iki ay biliyorsun devlet memurluğuna engel bir ceza, on günde oradan. Sonra devamında ne diyor? Sanığın suç tarihinde sabıkasız olduğu, bir daha suç işlemeyeceği ki düşüncelerimize pranga vuran bir şeydir. Yani korkuyla, sindirmeyle biz düşüncelerimizi bu tür kararlardan dolayı fikrimizi beyan edemeyecek miyiz? Bir daha suç işlemeyeceği konusunda mahkememiz, mahkememizce oluşan kanaat, olumlu kanaat edinildiği ve sanığın iki yüz otuz bir madde hükümlerinin uygulanmasına muvaffak, muvaffakat ettiği beş bin yedi yüz yirmi sekiz sayılı kanun ile değişik beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı kanunun iki yüz otuz bire bir maddesi uyarınca hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına. Hukukçular zaten ne olduğunu biliyor. Ben de size söyleyeyim. Aynı suçtan, benzer suçtan beş yıl süreyle işlemeyeceğine kanaat edilerek hükmün işlevselliğini sonlandırmışlar. Zaten beş yılda doldu. Dikkat edin tarihlere. beş yılımızda dolmuş durumda. Burada ne oldu? Yani otuz tane maddeden yargılan, görevden ihraç edil, savcıların önüne çık, dağ fare doğurdu. Korkutmaya çalışıyorlar. Düşünce, bakın okuduk. dört tane tarihli paylaşım, otuz paylaşımdan dörde inmiş, dördün üçünden mahkeme beraat vermiş, birinden o da Fethullah Gülen'le Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını yan yana. Hani dün onurla bu fotoğrafları yanında taşıyanlar bugün saklıyorlar, görünmesini istiyorlar. Peki bu konu, ha bir konu daha var. Arkadaşlar biliyorsunuz darbeden sonra, on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Erdoğan çıktı. Ağustos aylarıydı. YouTube'da bu vardır. Toplumsal barış açısından kendisi hakkında açılan tüm davalardan şikayetçi olmadığını, ceza yiyenlerin tahliye edilmesini, mahkumiyet kararlarının sonlandırılmasını, diğer devlet büyüklerinin de o yönde işlem yapmasını teşvik ederek toplumsal bir barış. Şimdi arkadaşlar aynı dönemde bu suçları işleyenlerin tamamına yakını dosyaları kapandı. Adamlar benim Facebook'uma giriyorlar, üzerinde çalışma yapıyorlar. beş yıl geriden bir şeyler bulup önümüze koyuyorlar. E bu da hak ve adalete aykırı. Yani Cumhurbaşkanı'nın iradesine aykırı bir karar. Cumhurbaşkanı bu tür konuyu zaten şikayetini geri çekti. Dedi ki ben bir sefere mahsus, hatta Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili tazminatlar, ceza davalarını o tarihlerde sonlandırmıştı. İyi hatırlıyorsunuz. Peki ne oldu? Cumhurbaşkanı'nın avukatı Ahmet Özel, Cumhurbaşkanı'nın iradesine rağmen kraldan çok kralcılık yaptı. Biz cezamızı almadık. Hapis cezası yok. Hükmün beş yılda yapmayacağı kanaat edildi. Ama Ahmet Özel ne yaptı? Bizim paramızı aldı. Alacak. Ne diyor? Katılanın kendisini vekil ile temsil ettiğinden, Erdoğan diyor vekil ile temsil ettiğinden, karar tarihinde yürürlükte olan Avukatlar Kanunu'na göre üç bin dört yüz T L vekalet ücretinin sanıktan alınarak verilmesine. Yani bunlar şimdi dün geçen hafta ben duydum iki bine yakın Cumhurbaşkanına hakaret vesaire benzer suçlardan dava açılmış. Şimdi üç bin ve üç bin dört yüz lira.
Şimdi bu da Cumhurbaşkanı'nın avukatının cebine girecek iki bin tane, iki bin tane üç bin dört yüz lira. yedi yüz trilyona yakın para yapıyor. Kendisini hiçbir duruşmada da zaten görmedim. Duruşmalarda da hiçbir zaman gelmedi. Ne yaptı? Efendime söyleyeyim. Muhammed, zaten videomuz bitti. Telefona kapatıp bakabilirsin. Hepinize iyi günler diliyorum.